Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Halef dizisi yeni bölümleriyle Now TV ekranlarında yayın hayatına devam ediyor. Dizinin oyuncu kadrosunda İlhan Şen, Aybüke Pusat ve Biran Damla Yılmaz yer alıyor. Biz de dizideki oyuncuların gerçek hayattaki babalarını sizler için araştırdık. İyi seyirler. Beril Kayar 10 Kasım 1988 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 36 yaşındadır. Anadolu Üniversitesi Halkla İlişkiler Bölümünden mezun olmuştur. Kariyerine modellik yaparak başlamıştır. İlk kez 2006 yılında Arka Sokaklar dizisinde Deniz karakterini canlandırmıştır. Ardından Acayip Hikayeler, Adını Feriha Koydum, O Hayat Benim, Hayaletler, Cam Tavanlar, Kuzgun gibi yapımlarda da oynamıştır. Özellikle Arka Sokaklar dizisinde canlandırmış olduğu Komiser Deniz karakteriyle ünlenmiştir. Oyuncu annesi Deniz Kayar'la birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir. Babasını küçük yaşlarda kaybetmiştir. Mazlum Çimen dizide Ziyan Ağa karakterini canlandırmaktadır. 18 Haziran 1958 yılında Kahramanmaraş'ta dünyaya gelmiştir. Türk halk müziği bestecisi, oyuncu ve keman sanatçısıdır. İlk kez 1981 yılında Hababam Sınıfı Güle Güle dizisinde oynamıştır. Ardından Umut, Elveda Rumeli, Şefkat Yerimdar, Üç Kuruş, Dengeler, Elveda Rumeli, Yahşi Batı, Hoşça Kal Yarın gibi yapımlarda da oynamıştır. Babası Nesimi Çimen de halk müziği sanatçısıdır. Film, dizi, belgesel müzikleri ve Türk halk müziği albümleriyle tanınmaktadır. Aybüke Pusat dizide Melek karakterini canlandırmaktadır. 25 Şubat 1995 yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 30 yaşındadır. Ankara Üniversitesi ve Anadolu Üniversitelerinden mezun olmuştur. 2014 yılında katıldığı güzellik yarışmasında 3. olmuştur. 2014 yılında Star TV ekranlarında yayınlanan Medcezir dizisinde Elif karakterini canlandırmış ve oyunculuğa ilk adımını atmıştır. Ardından Teşkilat, Şahin Tepesi, O Hayat Benim, Söz gibi yapımlarda da oynamıştır. Babası Namık Pusat'tır. Anne ve babasıyla birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir. Biran Damla Yılmaz dizide Yıldız karakterini canlandırmaktadır. 28 Haziran 1997 yılında Gebze'de dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 28 yaşındadır. İlk kez 2013 yılında Muhteşem Yüzyıl dizisinde Cariye'yi canlandırmıştır. 2015 yılında Kırgın Çiçekler dizisinde Eylül Acar karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Ardından Can Evim, Baraj, Yasak Elma gibi yapımlarda da oynamıştır. Oyuncunun bir kız kardeşi bulunmaktadır. Ailesiyle birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir.
Ayşegül Cengiz Akman, dizide Meryem karakterini canlandırmaktadır. 10 Aralık 1974 yılında Antalya'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 50 yaşındadır. 1999 yılında İstanbul Tıp Fakültesini bitirmiş, ardından oyunculuğa yönelmiştir. Şimdiye dek Öyle Bir Geçer Zaman Ki, Merhamet, Aşkın Kanunu, Analar ve Anneler, Yüzyıllık Mucize, Kefaret, Hayat Sırları, Yargı, Mahzun gibi yapımlarda oynamıştır. Aynı zamanda 2014 yılından beri tiyatro ile ilgilenmektedir. Babası Baki Cengiz'dir. İlhan Şen, dizide Serhat karakterini canlandırmaktadır. 19 Aralık 1987 yılında Bulgaristan'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 37 yaşındadır. Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezundur. Oyuncu ve mankendir. 2008 yılında katıldığı modellik yarışmasında finalist olmuştur. Ertesi yıl tekrar katılmış ve yarışmayı kazanmıştır. Ardından oyunculuğa yönelmiş, 2018 yılında Mehmet Bircan Fatih dizisinde Alaaddin'i canlandırmıştır. Bunun dışında Şahin Tepesi, Eşkıya Dünya Hükümdarı Olmaz, Ramo, Seni Çok Bekledim, Aşk Mantık İntikam, Safir gibi yapımlarda da oynamıştır. Oyuncunun bir kız kardeşi bulunmaktadır. Ailesiyle birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir. Kız kardeşinin ismi Aylin Şen'dir, doktordur. Onur Bilge, dizide Akif karakterini canlandırmaktadır. 1983 yılında Tunceli'de dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 42 yaşındadır. 9 Eylül Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünü bırakıp oyunculuk bölümünden mezun olmuştur. Şimdiye dek Eksik Sayfalar, İncir Reçeli, Kırık Kanatlar, Çalı Kuşu, Vahyin İzinde, Kampüsistan, Kurşun Yarası, Kavak Yelleri, Gamsız Hayat gibi yapımlarda oynamıştır. Son dönemde ise Ömer ve Kaderimin Oyunu gibi yapımlarda yer almıştır. 2017 yılında Rüya isimli dizide Sırrı karakterini canlandırmıştır. Çeşitli dizilerde ve kısa filmlerde oynamıştır. Oyunculuk bölümünde sergilediği Woyzeck adlı oyunla 2011 Arka Komplot en iyi oyuncu ödülüne layık görülmüştür. Sezin Bozacı, dizide Sevde karakterini canlandırmaktadır. 5 Aralık 1977 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 47 yaşındadır. İstanbul Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünden mezun olmuştur. Ardından Kadir Has Üniversitesi Film ve Drama bölümünde yüksek lisans yapmıştır. Kameralar karşısına ilk kez 2012 yılında yayınlanan Oyuncu adlı sinema filmiyle geçmiştir. Yalı Çapkını dizisinde canlandırdığı Esme karakteriyle ünlenmiştir. Bunun dışında Yeşil Vadi'nin Kızı, Aşk Ağlatır, Babam ve Ailesi, Şeref Meselesi gibi yapımlarda da oynamıştır. Evlidir ve bir kızı bulunmaktadır.
Ümit Çırak, dizide Hilmi karakterini canlandırmaktadır. 13 Ağustos 1969 yılında İzmir'de doğmuştur. İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi Matematik Bölümünden mezun olmuştur. Ardından oyunculuğa yönelmiştir. İlk kez 1993 yılında Süper Baba dizisinde oynamıştır. Bu dizide Nihat'ın çırağı rolüyle tanınmıştır. Ardından Eşkıya, Baba Evi, Sıdıka, Masumiyet, 3. Sayfa, Yeditepe İstanbul, Kabuslar Evi, Adem'in Trenleri, Ulan İstanbul gibi yapımlarda da oynamıştır. Evli ve bir çocuk babasıdır. Benihan Dönmez, dizide Nergis karakterini canlandırmaktadır. 30 Ağustos 1965 yılında Ankara'da doğmuştur. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. İlk kez 2012 yılında Altın Mantı isimli televizyon dizisinde oynamıştır. Ardından Şeref Meselesi, Karabela, Eşkıya Dünya Hükümdarı Olmaz, Aslan Ailem, Bizim Hikaye, Afili Aşk, İçimizden Biri, Sol Yanım, Üç Kız Kardeş, Acı Kahve, Son Gün, Adsız Aşıklar gibi yapımlarda da oynamıştır. Daha önce Diyarbakır Devlet Tiyatrosu, İzmit Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu ve Ankara Devlet Tiyatrosu'nda çalışmış ve buradan emekli olmuştur. İstanbul'da yaşam sürmektedir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.